Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Siyah beyazlarda transfer çalışmaları tüm hızıyla sürerken İtalyan basını Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin Bruma için masada olduğunu yazdı. İtalyan basının haberine göre Beşiktaş ve Fenerbahçe bir dönem Galatasaray forması giyen Bruma için karşı karşıya. İki takımın da Hollanda ekibi PSV ile temasa geçtiği belirtilirken önümüzdeki günlerde yeni gelişmelerin yaşanması bekleniyor. PSV ile 2023 yılına kadar kontratı bulunan Bruma geçen sezonu kiralık olarak Olympiakos'ta geçirmişti. 2013 yılında Galatasaray'a 13 milyon euroya transfer olan Bruma 2015'te Sociedad'a 1.9 milyon euroya kiralanması sonrasında 2017 yılında Leipzig'e 15 milyon euroya gitmişti. 2019'da ise PSV yıldız oyuncuyu 12 milyon euro karşılığında renklerine bağlamıştı. Özetle tecrübeli oyuncu için şu ana kadar 41.9 milyon euro bonservis bedeli ödendi. Diğer yandan siyah beyazlara İngiltere'den forvet transferi için sürpriz öneri geldi. Premier Lig ekiplerinden Aston Villa menajerler aracılığıyla siyah beyazlara Brezilyalı forvet Wesley'i önerdi. İddiaya göre Premier Lig takımlarından Aston Villa menajerler aracılığıyla siyah beyazlı kulübe forvet Wesley'i önerdi. 2024 yılına kadar sözleşmesi bulunan ve kadroda düşünülmeyen 24 yaşındaki futbolcunun 6 milyon euro gibi bir rakama transferinin biteceği iletildi. Beşiktaş yönetiminin Wesley önerisine henüz bir cevap vermediği konunun teknik direktör Yalçın ile görüşüldükten sonra netleşeceği gelen bilgiler arasında. 2019-2020 sezonunda Kulüp Brugge'dan 25 milyon euroya transfer edilen 1.91 boyundaki santraforun şu anki piyasa değeri 13 milyon euro civarında. Wesley 2 Ocak'ta dizinden önemli bir sakatlık yaşamıştı. 112 gün sahalardan uzak kalan sambacı golcü bu periyotta 17 mücadelede forma giyemedi. Brezilyalı forvetin olası transferinde en büyük handikap bu sakatlık sorunu. Oyuncu bir önceki sezon ise çapraz bağ yırtılması sebebiyle bir sezon forma giyememişti. Profesyonel futbol kariyerinde 179 maça çıkan Wesley 52 gol ve 20 asist üretti. Diğer yandan siyah beyazların listesinde La Liga ekibi Sevilla'nın Hollandalı forveti Luuk De Jong da var. Yönetim 30 yaşındaki futbolcu için İspanyol kulübüne kiralama önerisinde bulunacak. Kulübüyle 2 yıllık daha kontratı bulunan 1.88'lik futbolcu için teklif hazırlığında bulunan yönetim tecrübeli oyuncuyu kiralamak için düğmeye bastı. Siyah beyazlar yıldız futbolcu için Sevilla'ya yeni haftada öneri sunacak. Geçen sezon Sevilla'da 47 maçta 9 gollük performans sergileyen De Jong kariyerinde daha önce PSV Eindhoven, Newcastle, Mönchengladbach ve Twente gibi önemli takımların formalarını giydi. Öte yandan siyah beyazlar geçen sezon kiralık oynayan Rosier ile devam edilmeme ihtimaline karşın AZ ile kontratı biten 28 yaşındaki Norveçli sağ beke teklifte bulundu. Geçen sezonki başarılı performansı ile Lazio, Marsilya ve Celtic gibi kulüplerin de radarına giren Fransız futbolcu her ne kadar Beşiktaş'ta oynamak istediğini Sporting yetkililerine iletse de son sözü Portekiz ekibi söyleyecek. Rosier transferinin olumsuzlukla sonuçlanması halinde ilk hedef Norveç milli takımının sağ beki Jonas Svensson. Son olarak Hollanda'nın AZ Takımında forma giyen ancak şu anda boşta olan Svensson için teknik direktör Yalçın ve scout ekibi olumlu rapor verirken futbolcunun menajeriyle temaslara başlandı. Adana Demirspor'un da talip olduğu oyuncuya Beşiktaş yıllık 900 bin Euro'dan 3+1 yıllık kontrat önerdiği 28 yaşındaki Svensson'un yıllık 1 milyon Euro'da ısrarcı olduğu iddia ediliyor. Ve son olarak Beşiktaş'ta durumunun sürekli merak konusu olduğu Raşit Ghezzal'ın babası Muhammed Ghezzal'dan transfer açıklaması geldi. Baba Ghezzal, oğlum Beşiktaş'ta kalacak dedi. Hatta Galatasaray Cezayirli futbolcuya teklif götürmüştü. Beşiktaş'ın yüksek maliyeti nedeniyle işi ağırdan aldığı Ghezzal için Leicester ile görüşmelere başlayan Sarı Kırmızılar İngiliz ekibinin istediği 7 milyon euroluk bonservisi 5 milyon euroya indirmeye çalışıyor. Ghezzal'ın Beşiktaş taraftarını ve Yalçın'ı çok sevdiğini söyleyen yıldız futbolcunun babası, oğlum Beşiktaş'ta mutlu, bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecekler. Ghezzal %100 kariyerine Beşiktaş'ta devam edecek. Kısa süre içerisinde transferin noktalanmasını bekliyoruz dedi. Evet arkadaşlar, Beşiktaş transfer gündemini değerlendirdik. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür